Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft Hamachi'li serverda kuzenimle birlikte yaptığımız denizaltı köprüsünü göstereceğim. Buranın yapımı tamı tamına 3,5-4 saatimizi aldı. Savurda yaptık. İlkten buraya bir raylı gidiş geliş yaptık. Power Rail'le. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hile kullanılmamıştır. Azıcık bir ileride şey bulduk. Ada bulduk. Orayı da chest odası yapmayı düzenliyoruz. Şöyle gidiş. Split atarak gidelim. Evet, adaya geldik. Burayı kaç camdan yaptınız diye sorarsanız yaklaşık 10-15'lik 64'lük camlarla yaptık. 10-15'lik çünkü bayağı vardı. Evet, <laughs> öncümem var. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. İyi günler.